Allahü Teala hepimizi tam orta yolda bulundursun. Vaaz etmekte, nasihat etmekte ve Allah'ın kullarına Müslümanlığı öğretmekte gözetilmesi lazım gelen şeyleri bildiren birkaç hadisi şerif yazıyorum. Hak Teâlâ bunlara uygun davranmamızı nasip eylesin. Allahü Teala refiktir, yumuşaklığı sever. Sertlik edenlere vermediği şeyleri ve başka hiçbir şeye vermediğini yumuşak davranana ihsan eder. Yumuşak davran. Sertlikten ve çirkin şeyden sakın. Yumuşaklık insanı süsler, çirkinliğini giderir. Yumuşak davranmayan hayır yapmamış olur buyuruldu. Buhari'deki hadisi şerifte içinizde en sevdiğim kimse huyu en güzel olanınızdır. Kendisine yumuşaklık verilen Müslüman kimseye dünya ve ahiret iyilikleri verilmiştir. Haya imandandır. İmanı olan cennettedir. Fuhş kötülüktür, kötüler cehennemdedir. Cehenneme girmesi haram olan ve cehennemin de onu yakması haram olan kimseyi bildiriyorum. Dikkat ediniz. Bu kimse insanlara kolaylık, yumuşaklık gösteren bir Müslümandır. Yumuşak olanlar ve kolaylık gösterenler burnuna yuları takılmış deve gibidir. Yürütmek istenirse hayvan ona uyar. Taşın üzerine oturtmak istenirse hayvan oraya oturur. Kızdığı zaman istediğini yapabilecek Müslüman bir kimse kızmazsa Allahü Teala kıyamet günü onu herkesin arasından çağırır, cennette istediğin yere git der. Kızma, sinirlenme. Kızma, sinirlenme. Kızma, sinirlenme. Cennete gidecek olanlara haber veriyorum, dinleyiniz. Zayıftirler, güçleri yetmez. Bir şey yapmak için yemin ederlerse Allahü Teala bu Müslümanların yeminlerini muhakkak yerine getirir. Cehenneme gidecek olanları bildiriyorum. Dinleyiniz. Sertlik gösterirler, acele ederler, kendilerini üstün görürler. Bir kimse ayaktayken kızarsa otursun. Oturmakla geçmezse yatsın buyuruldu. Sarı sabır maddesi balı bozduğu gibi kızgınlık da imanı bozar.
Allah için aşağı gönüllü olanı Allahü Teala yükseltir. Bu kendini küçük görür. Fakat insanların gözünde büyüktür. Bir kimse kendini başkalarından üstün tutarsa Allahü Teala onu alçaltır. Herkesin gözünde küçük olur. Kendini yalnız kendisi büyük görür. Hatta köpekten, domuzdan daha aşağı görünür. Musa bin İmran ala nebiyyina ve aleyhissalavatu ve teslimat, Ya Rabbi, kullarının en kıymetlisi kimdir dedikte, gücü yettiği zaman affeden Müslüman kimsedir buyurdu. Bir kimse dilini tutarsa Allahü Teala onun utanacak şeylerini örter. Gazabını tutarsa kıyamet günü Allahü Teala azabını ondan çeker. Bir kimse Allahü Teala'ya yalvarırsa kabul eder. Bir Müslüman din kardeşinin ırzına veya malına saldırırsa malın paranın geçmez olduğu gün gelmeden önce onunla helalleşsin. Helalleşmezse iyi amelleri varsa hakkı ödeninceye kadar bu amellerinden alınır. İyi amelleri yoksa hak sahibinin günahları buna yükletilir. Bir hadis-i şerifte müflis kimdir biliyor musunuz buyurdu. Bizim bildiğimiz müflis parası malı olmayan kimsedir dediler. Ümmetimden müflis şu kimsedir ki kıyamet günü namazlarıyla, oruçlarıyla ve zekatlarıyla gelir. Fakat kimisine sövmüştür, kiminin malını almıştır, kiminin kanını akıtmıştır, kimini dövmüştür. Hepsine bunun sevaplarından verilir. Haklarını ödemeden önce sevapları biterse, hak sahiplerinin günahları alınarak buna yüklenir. Sonra cehenneme atılır. Bir kimse insanların kızacakları şeyde Allah'ın rızasını ararsa, Allahü Teala onu insanlardan geleceklerden korur. Bir kimse Allahü Teala'nın kızacağı şeyde insanların rızasını ararsa, Allahü Teala onun işini insanlara bırakır. Allahü Teala bizi ve sizi hep doğru söyleyenin sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği bu hadisi şeriflere uymakla şereflendirsin.